Be abi, ne yaptığı belli değil adamın ya. Tuvaletin kapısını da kilitlemiş.
Ne yapıyor acaba?
Duvar yazısı takılıyordur belki.
Nasıl abiler, ben anlamadım.
Bunu yazan Tosun, okuyana hesabı.
Öyle şey yapmaz Arıza abi.
Evet beyler, hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Evet babacanlar. Durum budur.
Yakışmış. Adamın ruhunda varmış oğlum o biçimli.
Yuh be abi, bu ne ya?
Uy, hamsi olmuşlar resmen bu.
Abicim ya, böyle kadın mı olur?
Balık eti abi.
Ne balığı ne balığı. Balina balina.
Kesin şamatayı be. Adamın geleceği söz konusu. Biri fedakarlık edecekti. Hadi Tosun. Gidelim, beni böyle bir annenle tanıştır bakalım.
Arıza abi. Anam seni bana almaz ki ya. O alsa da ben almam vallahi.
Ulan almayacaksın zaten be. Numara çekeceğiz.
Ya ben bunu mu alacağım? Ya ben kertemle evlensem daha iyi vallahi.
Beğenmedin mi paşam? Şaşkın. Az bir kırıt şöyle bakayım.
E bu ne işte?
Abi dünyada son kadın kalsan seni kim ne yapsın be Arıza abla?
Ulan nineme benzemişsin lan.
Ulan kim kurtaracak lan bu çocuğu bu dertten? Biriniz giyecek o zaman bunu.
Nasıl yani?
Öyle işte. Madem bana olmadı, içinizden biri bu kıyafetleri giyecek, sonra da o ziyaretçi parkına gidip Tosun'un karısıyım diye kendini tanıştıracak.
Olmaz öyle şey.
Ben giymem ula.
Sen giysene.
Yok ya.
Abi bize ne Tosun'un kertmesinden falan ya?
Ben mi seçeyim, siz mi gönüllü olursunuz babacanlar?
Terliksi Fitnat ha?
Hadi baba hadi.
Dur kızım ya. Mesai saatinde ne gezmesi bu böyle?
Bir yere gitmeyeceğiz ki baba. Şöyle biraz dolaşalım istedim.
Mesaiden sonra dolaşsak olmuyor mu?
Ya karanlıkta ne dolaşacağız? Hafta içi mesain var. Hafta sonu annem başımızda. Herkes babasıyla ne güzel gezip dolaşıyor.
Haklısın benim tatlı kızım. Ama askerlik başka işlere benzemez ki. Bak bu olayda bir sürü asker var. Sen nasıl benim kızımsan onlar da benim oğullarım.
Bir parça dolaşacağız diye oğulların kızmaz herhalde.
Tamam tamam. Hadi dolaşalım bakalım.
Ay canım babam.
Anne! Canım anneciğim.
Biz onu askerde biliyoruz ya. Koluna kadın takmış terbiyesiz.
İşte nişanlım terliksi Fitnat anne.
Öpeyim şaşkın anam, şaşkın anam.
Çek kız elini tövbe de he. Beşik kertmen burada dururken ne münasebetsizlik bu.
Beni bununla mı aldattın yoksa Tosun?
Canım ne aldatması? Evleneceğiz biz Fitnat'la. Gel bakayım yamacıma Fitnat.
Kaptırma kendini şaşkın. Ay üstüme iyilik sağlık. Azdı bu ayol. Evlenmeden olmaz Tosun'um.
Nereye evleniyorsun sen? Kezban'la evleneceksin.
Doğru diyor he, benle evleneceğim, buna ne oluyor şerşıllı?
Aa, ayıp oluyor ama. Ben sana köy kezbanı diyor muyum?
Niye demeyeceksin ki, köy kezbanıyım zaten.
Aa, gözümle görmesem inanmazdım vallahi. Koluna takmış şehir da geziyor. Olur şey değil. Yoksa bu karı senin metresin mi?
Metresine ki Zehra Ana. Kaç metre ki bu?
Şş, sus sen. Ha?
Ne metresi ya? Karım olacak diyorum, anlamıyor musunuz siz? Beni istemeye geldi senden. Değil mi Fitnat?
Evet. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Tosunumu sizden istiyorum anneciğim.
Ben de vermiyorum. Utanmıyor musun oğlumun aklını başından
Ne oluyor kız, ne oluyor?
Yettim Zehra Ana.
Bacaklarını ortadan ayırırım ben senin.
Asıl ben senin bacaklarını
Vedat'ı artık kimse kurtaramaz babacanlar. Olay büyümeden biz uzayalım.
Kadın dayağı da çok fena olur ha.
Yapmadılar beni ha. Şımartıyorsunuz beni kızlar.
Bu yabani sen.
Kopmuş karı. Güzeli Tosunum benim tosunum. Kopmuş. Kopmuş karı.
Gel kız şuraya. Şuraya gel. Gel.
Ay erkekmiş.
Öyle mi? Erkek miymiş?
Ay sizin böyle askerleri çok matrak baba ya. <laughs>
Ferit. Yakacaksın ikimiz de ha.
Şş, tamam be. Söylenip durma.
Alay komutanının postası gelecek şimdi.
Korkma. Muzaffer Albay seni kademeye çağırıyor dedim, oraya gitti.
Her şeyi de düşünmüşsün ya.
Oğlum bana laf yetiştireceğine koridora falan bak, gelen giden olmasın.
Bu bölük yüzünden rezil oluyoruz sürekli. Ama artık buna bir son vermek lazım. Sabrım kalmadı.
Şu yapacağımız çardakla albayın biraz gönlünü alırız komutanım.
Çardağı böyle mi kuralım komutanım?
Olabilir. Alay komutanının kendisine de danışalım.
Haklısınız komutanım.
Heh, o da geliyor zaten.
Komutanım.
Rahat üsteğmenim, rahat. Kızların da askere alındığını bilmiyordum Levent.
O şarkıdır komutanım.
Bu da sizin bölüğün askeri.
Vedat?
Ay maalesef komutanım.
Ay çok yakışmış ama değil mi?
Komutanım, size şerefim üzerine söz veriyorum ki bir daha asla ama asla bu bölükte böyle saçmalıklar yaşanmayacaktır.
İnşallah Levent, inşallah.
Komutanım, buyurun.
Bu ne Ferit?
Alay sancağı komutanım.
Sende ne işi var bu alay sancağının Ferit?
Çaldım komutanım.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne yaptın? Ne yaptın?
Delirdin mi sen oğlum?
Hayır komutanım, alay sancağının çalanın askerliği bitiyor ya.
Sen ne gülüyorsun kızım?
Ay çok matrak bu bölük babaya.
Bitmiyor mu?
Ya yapma Allah aşkına ya, çekme fotoğrafımı.
Bundan güzel anı mı olur, neden çekmeyecekmişim?
Hay Allah'ım ya, bir de maskara olduk millete ya.
Ah Suzi. Ah koş aptal kafa koş.
Yavaş yavaş.
Yaptıklarını duydun mu?
Duydum.
Az ceza vermişler yine. Hele Ferit'inki. Gidip alay sancağını çalmış ya, inanabiliyor musun?
İntikamım kötü olacak demiştim sana. <laughs>
Sen mi yaptın?
Hı hı. Odanın ve dolabın anahtarlarını verdim.
Suzan, ne yaptığını sanıyorsun sen?
İnsanlara kaba davranmanın cezası budur işte.
Ferit'in askerliği yanabilirdi. Çocuk oyunu mu sanıyorsun sen bu işi?
Sadece şakaydı.
Ya diyorlardı da inanmıyordum. Sen gerçekten şımarığın tekisin.
Ya gitme Fato, dinle bir dakika.
Ya dinleyecek ne var? Ya Ferit hapse girebilirdi. Askerliği yanabilirdi. Ama senin umurunda değil. Levent Üsteğmen nasıl bağırdı ona biliyor musun? Hatta sordu kim verdi anahtarları diye. Ama Ferit çaldım diye bütün suçu üstlendi.